Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir YouTube videosundan. Şimdi daha önce bu arabayla ilgili bir almaya giderken bir de getirdikten sonra bir video çekmiştik. Bu da sanayiye götürüşümüz olacak. Arabanın ufak tefek işleri var. Onları halledeceğim. Şu an tam ne yapacağız bilemiyorum. Artık videoda görürsünüz. Başladık arabaya. Daha yeni geçti elime araba. Şimdi bu araba orijinal mi, Trabzon işi mi, İzmir işi mi, Antalya işi mi ne yapılsın diye videoda sormuştum. Ben aslında gönlümde bir şey vardı onu sorarken ama yorumlara da herkes aynısını yazmış. Bu araba değerli, kıymetli bir araba. Bugüne kadar da böyle saklanmış. Sen de bunu böyle korumaya devam et demiş herkes ortak olarak. Ben de bunu böyle yapacağım elimden geldiğince. Şimdi yavaştan bir sanayiye düşelim. Bugün videomuzda neler yaptırıyoruz hep birlikte görelim. Ee, şimdiden bir beğenin bence. Hadi bakalım gidelim. Cüneyt abinin yanına geldik. Şimdi Ali Osman abi bize bir çeyiz yazdı.
Üst kapağına bakıyor ya, şey üst kapağı hani farklı oluyordu ya.
Vallahi bak bununla ilgili bir anım var. Az önce sana anlattım, nasıl duygulandığımı gördün.
Evet. Evet.
doksan dört doksan beş. Abime ikiz biraderimle beraber arabasının doğum günü hediyesi için ikimiz de iki haftalığımızı biriktirip şundan almıştık. Bak yine kalktı tüylerim diken diken oldu anlatırken.
Aga be. Şimdi bu ne Cüneyt abi? Ba- ufaktan bahsetti.
Yani eski Pioneer'lardan bu şunların tadı yenilerde yok. Ne o altı yüz wattlarda, altı yüz elli wattlarda. Tweeter'ları bunların yağlıdır.
Hı hı.
Böyle sizleri tane tane atar böyle. Kaymak gibi böyle süzülür yağ içinde.
Ne yapıyorsun Milo?
Mayra çık oradan.
Tarihine bir bakalım abi.
Bakalım hemen doksan dört doksan beş olması lazım.
Ali Osman abi öğretti hemen bana.
Aynen.
Şurada Made in Japan. Evet, arabayla aynı model.
Aynen. Ama bir şey söyleyeyim mi? Ali Osman bilmiyorum da onun gibi hasta bir adamın bunları sana hediye etmesi ona hasta işi bunun.
Abi değeri yok değil mi? Değeri yok.
Maddi değil manevi değeri inanılmaz yüksek o paranın.
Ürünler sıfır bu arada. Poşetinde yani o yıldan bu yıla saklanmış ürünler.
Şu şekilde on santim Pioneer. Bunu bu şekilde kapılara takarız orijinal.
Aynen.
T S S yirmilerimiz var.
Onun tarihi ne abi? O tarihe de bakalım.
Dur bakalım.
Bir de Ali Osman abi de daha bir ton böyle malzeme vardı.
doksan altı.
doksan altı. Burada tam tutturamamışız ama gene de nostaljiyi yaşamışız.
Evet. Ama şurada eski F S O'lardan T S S yirmi.
Bunlar çok ünlü ünlü bir malzeme. F-Store'lardan. Ne, en son ne zaman böyle şeyler bağlamıştın abi? Yakın zamanda bağladın mı?
Geçen sene bir hastanın birine bağladım.
Hmm.
Ondan sonra on sene olmuştur belki bağlayalı.
Vay be.
Ama daha hoş bir şey var burada.
Bir de buna bakalım abi.
Evet, Pioneer teni sağ. Tarihe göre mesleği biz bunlardan öğrendik de.
Ali Osman abi şimdi şey dedi bana. Ayvayı yedin dedi. Şimdi bunları taktın ya dedi. Kimse bunları beğenmez. Her zaman herkes bir üstünü söyler dedi.
Boş ver kimin ne dedi. Sen keyfine bak.
Ama dün bunları bir çaldırdı bana abi. Yani bu dedi ki e, hani net istersin ya dedi.
Aa,
Net bu dedi.
bu şıkır şıkır bunda.
Evet.
Bunda Ebru Gündeş dinleyeceksin. Hakan Altuğ dinleyeceksin.
İşte artık kaseti olan kardeşler varsa kasetleri iletirse.
Böyle Cengiz Kurtoğlu. Kaseti versene, orada arabanın içinde kaset çıktı bir tane. O seneden. Şimdi, şimdi yeni teyplerde teyp çalınmasın diye şeyler vardır. Kafa çıkartıyoruz ya.
Hı hı.
Eski...
Aga be.
Ya...
Anılar.
Şuradan basıyorsun.
Evet.
Şöyle yapıyorsun.
Bunu alıp buduna gidiyorsun kolunun alt.
Koltuk altına <laughs>
Aynısını Ali Osman abi de böyle yaptı. Bir de otuz üç on alacaksın dedi yanına dedi.
Tabii tabii tabii.
Retro gezeceksin dedi.
Tabii tabii. otuz üç onun görevi var abi de.
Ne?
Yolda kaldın, el freni bozuldu, takoz olarak arabanın altına koyuyorsun.
Boynumuza asacağız.
<laughs>
<laughs> He?
Bunu da boynumuza mı asacağız? Bunu da boynumuza mı asacağız?
Bunu her seferinde şöyle takıyorsun. Cuk diyor.
Çıt.
Kablolara bakar mısın?
Dün bunu Erman gördü, duygulandı.
Ali Osman, inanamıyorum senin gibi bir hasta adam bunlara çok iyi dostsunuz. Bak ben söyleyeyim sana. Ya bu dost olmadın parayla satın alamazsın malzemeleri.
Evet, evet.
Alamazsın. Alamazsın yani. Kokusuyla.
Ya ay aynısını Ali Osman abi de yaptı biliyor musun? Size bu hasta tarikatı böyle demek ya. Çıkardığı malzemeleri kokluyor. Bunun kokusu hiçbir yerde yok falan diyor böyle.
<laughs> Sen Slx'in içini kokladın mı?
Ee, ben bir şey diyeyim mi? Daha getirdik ya. Binmek, sürmek, koklamak nasip olmadı biliyor musun?
İlk bak ilk bize mi nasip oldu?
İlk sana nasip oldu.
<laughs>
Erman bindi, bir tur attı. Dedi tamam bunu alıyoruz dedi. İndi arabadan. Arabada koku var mı hala?
Koklarken tüylerim koklarken tüylerim kalkıyor. <laughs> O Pioneer hoparlörler çalmaya başlıyor.
Hı hı.
Çalmaya başladıktan sonra o tweeter'ların oradan hafiften yağ salar kendisi. Tabii tabii onun kokusu da vardır böyle.
Allah Allah.
Çok değişiktir onun kokusu.
Allah Allah.
Yaşayacaksın. Bağlayalım. Bir tadını al bir süre sonra böyle Pioneer...
Bağlayalım, yaşayalım.
Dayımın hiçbir lastiği patlamamış.
<laughs>
<laughs>
Çok iyi. Steplesi duruyor mu?
Duruyor duruyor abi, hepsi duruyor.
O da mı şey doksan beşten kalma?
Yok yok. O ha doksan beşten kalma o da. Daha garip bir şey söyleyeyim.
Oo, o da beş kol ha.
Daha garip lastiklerin hepsi doksan üç doksan dört yılının ön arka.
Oha.
Harbiden. İlk lastikleri.
O zaman lastikler kalitelidir. Yeniler o kadar kaliteli değil.
Yalnız bir şey hissetme de beş milyon. Şey beş kol.
Aynen.
Murat'ın dükkanına doğru gidiyoruz arkadaşlar. Murat'ın dükkanının yolu böyle yeşilliklerle dolu güzel bir yer. Gidelim bakalım Murat ne bulacak arabada. Çok merak ediyorum. Görselimiz, manzaramız da böyle alev alev. Murat'ın dükkana geldik arkadaşlar. Arabayı lifte kaldırdık. Bir yerinden bir antifriz kaçağı vardı çok ince. Onun için radyatörü söktük. Selamlar tekrardan, merhabalar. <laughs> Yeni gelmiş gibi kanka. Ee, sökülen radyatör buydu arkadaşlar.
Yıllar yıpranmış.
Öyle mi? Zaten içim içi pas içinde kalmış artık. Bitmiş yani.
Şimdi ise jiletin bayış.
Şimdi orijinalini aldık. Bunu takacağız.
Opar.
Opar aynen. Ee, zaten arabanın şey e, harareti doksana gelip sürekli fan açıyordu. Şimdi yetmişten çıkmayacakmış yukarı. Ee, ona bir bakacağız. Su fıskiyeleri çalışmıyordu. Hortum çıkmış diye düşünmüştüm ben.
Şöyle içini göstereyim Anıl abi.
Çünkü efendim?
İçini.
Onun içine mi?
Evet.
Dur onun içini şey e, flaşlı çekeyim. Bir de bunu çekeyim. Yani içi böyle olmuş kanka artık araba yatmaktan ve kilometreden. Bir de bunun içine bakalım.
Yani olması gerektiği gibi.
Aynen.
Aradaki fark bu. Zulmetmeye gerek yok diyorsun arabaya.
Kesinlikle hararet yapmaz.
Bir de e, far fıskiyeleri çalışmıyordu. Motor sesi geliyordu, alttan su akıtıyordu. Ben hortumu çıkmadı diye düşündüm. Şurasında bir çatlak varmış. Bu sökülecek. Bir de burası yapılacak. Bu sorunu vardı. Onun haricinde de başka bir şeysi var mı kanka?
Yok. Detaylıca binmek.
Şimdilik yok. Sadece binmek. Yağ falan da yeni değişmiş arabanın. Yağ kartını buldum içinde. Yağ yağ filtresi yeni değişmiş. Bunları da yaptım mı sadece piyasa.
O- Opet Full Force.
Draglara katılacaksınız mı?
Tabii ki abi.
Yaptınız mı araba?
Arka tarafta mı?
Murat bir gelsin de Murat'la yani bir test sürüşü yapalım Murat'la bakalım.
Birazdan test sürüşüne gidersin. Özden abinin araba gibi olmasın. <laughs> Akü makü.
<laughs> Selamlar Murat Usta.
Aleykümselam.
Özden'e yüz otuz biri niye çıkmıyor? Bu konuda içimizi aydınlatabilir misin?
Özden'e sordunuz mu?
Özden'e sorduğumda senin üstüne atıyor. Murat yapmıyor arabamı diyor. Ondan tamamen.
Şu an yapılıyor, eklemedim.
Yapılacak mı? Olacak mı?
Yapılacak.
Ne kadar sürer sende işi? Sana gelse her şeyiyle eksiksiz. Bir hafta, iki hafta.
Bir hafta, iki hafta anca.
Ha, iyi, güzel.
Bilemedin üç.
Bizim arabaya ne yapıldı şimdi?
Bunun radyatörünü sıfırladık.
Ha.
Keyfi.
Keyfi, keyfi keder.
Evet. Başka da bir sıkıntısı yok arabanın.
Aynen. Ee, beğendin mi arabayı?
Beğendim, fabrikadan halka.
<laughs> Güzel. Sen birkaç tane e, diğer Tofaşlarda olmayan bir şeyler gösterdin ama ben onların hiçbirini bilmiyordum. Neydi onlar?
Detaylar orada abi.
Gel bir detayları anlayan bir adam göstersin. Bilelim kanka biz de. Ne bu mesela?
Abi orijinallik yansıyor.
Bu ne mesela?
Bunlar boyalar abi, sökülmeden gösteriyor.
Ha. Bu ne?
Etiketi var abi. Çok var abi ya.
Şu kilit muhabbeti ne diyordun?
Değişik olursa abi bu gri olur. Aynı renk olmaz. İkisi de aynı renk.
Bir de şunları gösterdiydim.
Evet abi.
Onlar yolda giderken bazı arabalarda camı açtığında
Olmazsa cam dışarıya.
Ha.
rüzgardan dolayı dışarı doğru camlar kapıdan çıkar. Ama bu arabada onlar camı içeriye doğru iter.
Onlar olmuyor diyorsun. Sen draglara katılacak mısın? Neyle katılacaksın?
Katılacağım inşallah. Şahin'le.
E, yaptın mı arabayı?
Yaptım hazır, sadece nos tesisatı bağlayacağım olur.
Hazır. Gününü bekliyor ha.
Aynen.
İyi güzel. Hadi bir şovunu yap bize göster de görelim.
Yapalım.
Ne?
Bu etiketler orijinal etiketler. Yapıştırma değil, sonradan değil.
İyi güzel işte kanka bineriz ya. Cengiz Müslüm.
Aynen.
Devam.
Aynen.
<laughs> Arif Susam.
Hayırlısı abi.
Arif Susam aynen. Oyun havalarından ne var?
Abi çok
İşçi olunca Ferit Tayfur.
Ha.
<laughs> oynamadan Erdal Güneş var abi.
<laughs>
Çok adam var oynamasında.
Dertli hepsi ha.
Kadir, Kadir Gökmen dinlen Erdoğan.
Dinleyeceksen Cengiz Kurtoğlu.
Bu arada Özden dün yağmurda beni dışarı çıkarttı. Arabayı bok götürüyor arkadaşlar. Akşam bir daha aynen arabayı yıkayacağız. Yaldır yaldırdı normalde.
Şu yan taraf
Fanımız da açtı şu an. Murat hadi bir çıkar da Şahin'i bir şovlayalım.
Tamam gidelim.
Şeytanın kılıcını çalıştırdı Murat.
Katil et.
Ha?
Katil et.
<laughs> Bununla draglara katılacakmış arkadaşlar. Kaç beygirdir bu?
yüz seksen falan abi.
Oha. Atmosferik.
Atmosferik. Bize maliyet çok yüksek şu an.
Atmosferik yüklemek çok masraflı ya.
Bu masraflı abi. Yarış tipi olduğu için sıkıntılı.
Yarıştan ümitli misiniz?
Bakacağız abi. Piste çıkınca belli olacak.
Sese bak.
Adam iyi gidiyor. Çekmek diyor abi o.
Gelmez.
Ay maşallah.
Şu an egzoz kapalı ondan biraz.
Egzoz kapalı bile iyi gazlıyor ama. Mahalleli uyanmasın diye mi kapatıyorsun?
Burada çocuklar var ya burada.
Ha. Esnaf gibi esnafsın. Dükkanına gelen egzozlu müşterilerine buradan bir sözün var mı?
Var tam alıp gelsinler.
<laughs>
Şu an lastik var ayağımda.
Ama gene de tutunmuyor. Arka sarıyor yani sürekli.
Yarı silik var ama tam dokunmuyor.
E, Drag'da bu senin için sıkıntı olabilir ama.
Yok, orada başka lastik kullanıyorum. Onu kullanmıyorum.
Ha, okey. Okey. Mantıksal. Adeli! Egzoz ne var bunda?
Ortadan var, var eks.
Selamun aleyküm. Murat'ta işimiz bitti. Şimdi Özden çok güzel A F R ayarı yapan bir usta önermişti. Onun yanına gideceğiz. Bir e, hava yakıt karışımı ayarı yaptıracağız. Araba daha düzgün çalışsın, daha düzenli yakıt yaksın diye ve daha rahat çalışsın diye. Sanayiye doğru ilerliyoruz efendim. Ayar için beş bin ikideki test ikiye geldik arkadaşlar. Zaten burada burayla ünlü bir şey herhalde. Tofaşlar falan da içeride. Bir de biz ayarımızı yaptıralım. Saat gibi olsun aracımız. Tıkır tıkır binelim. Şimdi hem tüpte hem benzinde şuradaki makineden e, hava yakıt karışımı ayarımız yapılıyor. Bundan sonra da saat gibi çalışıyor artık.
Komple karbüratörü söküyoruz arkadaşlar. Komple içi temizlenecek. En ayrıntısına kadar sökülecek. Bakalım sökünce ne çıkacak.
Şu parça aşındığı için bu rolantide
Normalde öyle bir boşluk olmaması mı lazım?
olmayacak. Bu, bu sallantı olmaz. Bu sadece yukarı aşağı hareket eder.
Hmm.
Bu şamandıra pimi arızalandığı için bu araba boğaza benzin kaçıracak. Vermemesi gerektiği zaman dahi.
Şu an karbüratörümüz söküldü. Çıkanlar bunlar. Şimdi ne yapacak usta?
Komple revizyon yapılacak. Önce karbüratör temizlenecek tinerle. Sonra motor ilacıyla tıkalı yerler açılacak. Sonra toplayacağız.
Hadi bakalım nasıl olacak göreceğiz.
Tinerde yıkıyoruz. Üzerindeki yağ içindeki pasları atsın diye. Tinerle yıkadıktan sonra benzinle duruluyoruz. Sonra hava tutuyoruz. Komple kuru kalması gerekiyor. Islak bir yer kalmıyor. Sonra özel ilaç var. Bunun içindeki tıkalı kanalları açmak için onu atıyoruz. Ortalama on dakikada bekletiyor. Ondan sonra bir de suyla yıkıyoruz o ilacı kurutulsun diye. Çünkü kimyasal karartıyor sonra.
Sonra montajı hazır.
Hayır, daha hazır değil.
Ha.
Ondan sonra içeride el teliyle ve normal telle parlatıyoruz karbüratörü. Sonra işte değişmesi gereken parçaları değiştiriyoruz. Montajını yapıyoruz.
Hadi bakalım.
Ondan sonra A F R ayarı, benzin ayarı, gaz ayarı, avans ayarı, gerekirse sibop ayarı. Bak, akımı ölçüyor.
Buji kablosu ve elektrik tesisatındaki kaçak akım için eski kullanılan cihaza.
Aynen. Amperi. Aynen. Çok eski.
Teknoloji nereden nereye gelmiş be.
Çok eski.
Şu en üstteki parçayı değiştirdik. O neydi kanka o parça?
Mikser.
Niye onu değiştirdin?
Niye değiştirdim? Benzinde daha iyi performans alabilmek için.
Tamam. Hadi performansı alalım bakalım.
Abi kalite aslında tesadüf değildir yani.
Tamam, göreceğiz, bakacağız. Tamam, nasıl? Ayarı yapılıyor bilgisayarda. Yine bir tofaş Talip. Yine bir rota ayarı.
Aynen. Maşallah var.
Başarabilecek misin? Olacak mı?
Olacak ya, neden olmasın? Yalnız bir eğir bağla buna ya. <laughs>
Lan sana kalsa aynı gün basacaksın arabaya.
Aynen.
Bunun direksiyonu yamuk bir miktar.
Halledeceğiz onu ya. Röterini yapacağız.
İyi, güzel.
Ama eğir traves.
İsmet'e bir sözün var mı?
Ya boş ver. <laughs>
Yamult bizi Talip. Ellerimi bıraktığımda düz gidecek mi kendi?
Az sağlı yapacağım mecburum.
Az sağlı mı yapacağım bugün? Bugün sağ mı yatırmak istiyor canım?
Aynen, bugün sağ yapacağız. Günlerce sağ.
Bu da Talip'in yeni araba arkadaşlar. Testten dönüyor yiğidim. Alışmış çapraz geçmeye ya, garip. Yüksek bu araba. Çatlak olan su deposu kapağını da söküyoruz Talipçiğimden. Ama o bugüne yetişmez artık. Onu bir plastik kaynakçıya kaynattıracağız. Birkaç yere sordum, bulamadım. Ha, çıktı da zaten. Bu da böyle bir anımız. Bütün işlemlerimizi yaptırdık arkadaşlar. Hepsini videoda izlediniz. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Karbüratörcüye beş yüz verdik arkadaşlar. Talip'e yüz verdik. Murat'a da bir beş yüz civarı gitti. Ufak tefek eksikleri. Cüneyt abiye bir şey vermedim. Sadece montaj yaptı. <laughs> Ee, yaptığım işlemleri fiyatlandırmaya devam edeceğim. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bacanak hangi ara yaptık gene biz?
Yalandan yaptık oğlum işte hepsini. Erdinç abi biraz gürültülü çalışıyor sanki.
Yo, çok sessiz.
Sessiz değil mi?